Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı
Gerçekten çok yürekten okudun.
Şuraya dokunuyorsa seviyoruz abi, değil mi?
yazılmış bu kara.
Eğitim merkezinde halk oyunları öğretmenliği yapıyorum. Aynı zamanda valiliğimizin Mehteran ekibinde çevgen olarak görev alıyorum. Bunun dışında arta kalan vakitlerimizde Ramazan Evlioğlu hocamla birlikte saz yapımında e, çalışıyoruz. Beraber atölyemiz var. E, çok küçük yaşta Ağrı Halk Eğitim Merkezi'ne gittiğimde Ramazan Evlioğlu hocam karşıma çıktı. O zaman Türk halk müziğiyle tanıştım diyebilirim. E, o günden bugüne e, tam anlamıyla bir Türk halk müziği e, aşığım diyebilirim. Sesimin güzel olduğunu söylerler. Ben de Türk halk müziğini iyi icra ettiğimi düşünüyorum. Yüreğimden geçenlerin hepsini sahnede yansıtabilirsem eğer çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Kendime güveniyorum. İyi hazırlandım. İnşallah güzel şeyler olacak. Türkümü okumaya gidiyorum.
Keklik gibi kanadımı süzmedi, murad alıp doya doya gezmedi. Bu kara yazıyı kendi yazmadı. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönül ey, ey, sebebime.
Alnıma yazılmış bu kara yazı, kader böyle imiş, ağlarım bazı. Gönül ey, ey, sebebime. Alnıma yazılmış bu kara yazı, kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönül ey, ey, sebebime.
Son dakika golü.
Şaşırtmayı severiz. Son an bazen.
Selamun aleyküm.
Merhabalar.
Merhaba.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Daha önce katılmış mıydınız bu yarışmaya?
Daha önce başvurdum, onaylandı ama gelmedi, gelemedim daha doğrusu.
Gelemediniz yani kendi...
He, gelemedim.
Geçen yıl mıydı bu?
Geçen yıl değil, öteki yıl.
Yani burada hiç sahneye çıkmadın değil mi?
Çıkmadım hocam.
Çıkmadın.
Peki ne oldu da bu sefer gelmek istedin? Ya da
Bu sefer e, her taraftan tam destek gelince daha rahat gelebildim. E, tabii kesinlikle.
destek önemli tabii.
Nereden geliyorsunuz?
Ağrı'dan geliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Murat abi, e,
Ağrı'ya da buradan selamlarımızı iletelim.
Aynen, selamlar.
selamlar, sevgiler olsun Ağrı'mıza. E, birinci eleme İstanbul'a geldim abi.
Evet.
E, neyse. <laughs> E, bir
Allah Allah.
Aa, neyse.
şey söyleyecektim ama önce biraz muhabbet edelim, öyle söyleyeyim abi.
Aa, bir şey söyleyecektin, kararı mı söyleyecektin?
Çok iyi. Ha sen...
Hayır.
Belki.
Aynen öyle.
Nasıl?
Aa.
Ha.
Olmaz. Karar daha değil.
Tamam söyleme, kararını hemen söyleme.
Ya şimdi biraz tanıyalım ya.
Biz belki kafandakini...
Bu arada
Evet.
İsmin ne bu arada?
Hakan'la
Mustafa.
Mustafa.
Mustafa hoş geldin tekrar.
biz Hakan'la şimdi yani çok...
Hoş bulduk.
Söyle.
Sen söyleyeceksin. Hayır, ben buraya baksın diye.
Ha. Ha ha tamam. Ağrı'da şimdi biz dinliyoruz artık, o bizde takım çok azaldı da. Ondan böyle çok ikilem yani şey olduğumuz zaman böyle hani hadi basalım olduğumuz zaman ee, zorlayarak basıyoruz. Çok doldu takım. Allah'tan Murat'la Hadise döndü. Hakan dedi ki yani ee, gitmemesi lazım.
Çok daha daha
Teşekkür ederim.
Allah'tan.
ikinci ikinci kelimede yürekten söylüyor dedim Hadise'ye hatta. Çok gerçekten
Çok heyecan yaptım abi ya.
Yok yok.
çok buraya hiç
Olsun, normal.
Sen bizim
Buraya.
ulaşmadı.
Alparslan gibi söylüyorsun. Alparslan'ın konuşuyor değil mi?
Geçen sene Alparslan aynen.
Alparslan vardı bizim.
Alparslan eniştemiz sayılıyor.
Öyle mi?
Öyle mi?
Amcamın kızıyla evli.
Oba.
Aa, aile.
Ona çok selamlar buradan.
Selamlar olsun.
Çok e, yani on kayıtsız.
Aleykümselam. Amcam da burada hatta kayınpederi. Nereden görünüyor?
Öyle mi?
He.
Burada mı oturuyor?
Şu an burada canlı yayın stüdyoda.
Yani şuralarda mı?
Şu an izliyor herhalde bizi, bilmiyorum ki. Ya nerede o televizyonda falan gösteriyorlar ya abi.
Ha içeride içeride odada, kırmızı odada.
Kırmızı oda, kırmızı oda.
Kırmızı Oda'da.
Gerçekten çok yürekten okudun Mustafa.
Çok sevdik sesini.
Teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim.
Yani o e,
Vallahi Murat'ım benim takımda bir boşluk var böyle bu tarz için.
var mı?
Sen de?
E, bende bayağı kara delik var yani. Bu, o kadar, o kadar büyük yani.
Hadi ya.
Uzaydaki var ya bir tane boş. Çok iyi bir ses.
Evet çok iyi vallahi.
Yani ben genelde zaten bu tarz yarışmacılarla ilgili şey düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Yani devam etmeleri önemli. Çünkü özel sesler bu arkadaşlar.
Evet aynen. Aynen.
İstanbul'a ilk geldiğimde açıkçası başından beri hani çevrem söylüyordu seçim konusunda. Başından beri özür diliyorum. Geldim buraya, fotoğraf da çektim koltuğunda. İnşallah döner dedim. Döndü çok şükür. Ben başından koltuğunda fotoğraf da çektim abi.
Fotoğraf çekildin koltuğunda.
Aa, o, bu, bu koltuklara oturdun kendini mi çektin selfie?
He. Evet. Valla bir arkadaşım çekti.
Aa, kim acaba?
İnşallah döner dedim. Butona da bastım. Döndü çok şükür.
İnanmıyorum. Ne ara yaptın bunu?
Birinci eleme için gelmiştim ha.
Kim acaba? Aa.
Birinci elemede. Birinci elemede.
Vay vay vay.
Burada ha. Evet.
Merak ettik.
Peki tamam hadi merak ettik. Söyle bakalım kimmiş o?
Evet söyle bakalım.
Başından beri gönlümden geçiyor.
Koltuğuna oturdu.
Gerçekten. Kardeşim de e, rüya görmüştü buraya gel- geleceğim gün. Abi dedi, Murat Boz sana dönecek. Ben de başından beri özür diliyorum ama Murat Boz'u gerçekten yürekten istiyordum.
Vay ben
Çok şükür döndü bana.
He. Hayırlısı olsun kardeşim.
Peki bir şey soracağım.
İnşallah gelir. İnşallah.
Nasıl poz verdin? Şurada bir otursana görelim.
Göstersene, merak ettim.
Telefonda var bugün gel.
Otur otur bir görelim bir gör nasıl bir pozdu merak ettim.
Telefonda var mısın?
Hani şöyle mi ya da ne bileyim şöyle mi? Murat sen çeksene.
Bak bak.
Bakayım. Dur ben de geçeyim yanına.
Ha, şöyle bir... Bekle bekle. Tebrik ederim Mustafa.
Rica ederiz. Görüşürüz.
Selfie'miz de var hatta.
Başarılar dilerim.
Tebrik ediyorum. Hocanı diyorsun ama amcanı da unutuyorsun ha. Geçmiş olsun, başarılar. Hadi Allah utandırmasın.
Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Şöyle alayım sizi.
Pardon.
Şuraya bak. Gel gel. Şöyle gelebilirsin.
Her şey.
Hala heyecan devam ediyor sanırım.
Vallahi çok heyecanlandım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Dikkatimi çekti. Yani gördüğüm kadarıyla hep gözün kapalıydı. Neden açmadın?
Evet. Hiç severek okumayı severim.
Onu biz çalışırken orada çalıştık.
Hmm.
Hiç etkilenmedik bir şeylerden.
Etrafına bakmasın, heyecanlanmasın diye.
Evet, yaşadık. Türküyü söylerken yaşa dedik.
Devamlı öyle çalışırım.
O da bence güzel de oldu.
Hı hı. Yaşadın zaten. Bize de geçirdin.
Çok şükür.
Bol şans diliyorum ondan sonrası için.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Buyurun. Hoşçakalın.
Teşekkürler. Kolay gelsin.